Dostlar selamlar kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün dostlarım sizlere yeni gelecek olan etkinlik hakkında bilgi vereceğim. Şu an geldi ve o yüzden ben de bu videoyu şu an çekiyorum. Sizler büyük ihtimal saat 8 gibi falan izleyeceksiniz bu videoyu. Ama önemli değil. Ben size bugün Penny Challenge etkinliğinin içeriğini size sunacağım dostlarım. Çarşamba günü saat 12'de gelecek. Çünkü yabancı saatiyle 10 UTC diyor. Yani 10 UTC Türkiye çevirdiğimiz zaman 12 falan yapıyor. Çarşamba günü saat 12 gibi gelecek dostlarım. Etkinliğimizin içerisinde 4 tane kaybetme hakkımız olacak. 5 tane map'imiz olacak ve her map'te ikişer tane maç atacağız. Yani toplamda 5 harita 10 tane maç yapacağız dostlarım. Sırasıyla ekrana koyacağım haritalara dostlar. Birincisi soygun. Ödüllerimiz 200 SP, 200 SP. Şuraya soygun map'ini koymuşum. Hangi soygun map'i geleceği? İlk map'imiz soygun map'i. 200 SP, 200 SP. Yani yıldız puanı alacağız. Toplam 400 yıldız puanı alacağız. İkinci map'imiz gene buraya koydum arkadaşlar. Ödül avı. Ödül avında ise arkadaşlar 300 jeton, 300 jeton, toplamda 600 jeton alacağız. Üçüncü haritamız yani elmas kapmaca Double Swords haritası gelecek. Burada da bir tane Big Box, ikinci win'de de bir tane Big Box, yani iki tane büyük kutu bizlere verecekler dostlarım. Dördüncü haritamız Wipeout, yani temizlik haritası gelecek. Burada da 400 PP verecekler ilk maçta. 400 PP'nin ne olduğunu bilmiyorum. Yani 400 PP yazmışlar. Artı ikinci ödül olarak da Penny'nin special pinini verecekler. Yani bir tane Penny'ye özel bir pin verecekler. Onun da resmini şuraya aşağı bir yere koymuşumdur. Beşinci harita olarak da Knockout gelecek. Splash Out diye. Orada iki tane büyük kutu verecekler bizlere. Yani 5 tane haritayı bitirdiğimizde de en sonunda bir tane bize profil ikonu verecekler. Yani profil ikonu ne oluyor? Şöyle hani bunları koyuyoruz ya. Bunlardan bize bir tane verecek. Onun da resmini hemen şu aşağıya koyarım dostlarım zaten. Şöyle videoyu toparlayacak olursak çarşamba günü bizlere bir etkinlik gelecek. Adı Penny Challenge olacak. 5 haritadan oluşacak. İkişer maçtan toplam 10 maç yapacağız. 4 tane kaybetme hakkımız olacak. Bir tane Penny'nin ikonundan, yani emojisinden verecekler. Bir tane de profilimize koymaklık bir tane profil fotoğrafı, profil ikonu verecekler dostlarım. Ama bu 400 PP'nin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Kusura bakmayın. İlk defa karşılaştım böyle bir şeyle. Bilen varsa aşağıya da yazsınlar. 400 PP ne oluyor? Yani İngilizce PP ne oluyor? Bulamadım. Yani yıldız puanı değil, SP oluyor, altın değil, elmas değil, jeton değil. Yani oyunda PP olarak ne var bilmiyorum. Galiba güç puanı olabilir. Evet. Galiba güç puanı olabilir. Power şey olabilir. Power bilmem ne. Aa evet, güç puanı. Şimdi aklıma geldi. Evet. Güç puanı 400 güç puanı olabilir arkadaşlar. Hatta şöyle oyundan ben bir bakayım abi. Bir dakika.
Aa evet, Power Points. Power Points arkadaşlar. 400 Power Points bizlere verecekler dostlarım. Umarım sizlere en güzelinden, en acilinden bu etkinliği anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsiniz, umarım keyif almışsınızdır. Bir like atıp bir de sonuna kadar izlemişseniz çok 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 teşekkür ederim. Bir başka güncelleme videolarına görüşmek üzere. Yani çok ama çok iyi bakın. Bye bye.